Anne şimdi anlat bakalım. Sütlaç nasıl yapılıyor?
İşte pirincin üstü basa su.
Bir bardak yakın pirinç koydun.
Ha, bir bardak koy fark etmez.
Üstüne de az bir bardak.
Üstü basa, ha, üstü, üstü basa su haşlıyorsun.
Üstüne de az su ekleyip haşlıyorsun.
Suyunu çekti mi sütü döküyorsun.
Süt ne kadar dökülüyor?
Onun hepsini dökeceğiz. Bir kilo dök.
Bir kilo sütü dökeceğiz.
Bir kilo süt dökeceğiz.
Sonra
Sonra bu kaynayacak, pişecek, koyulaşacak iyice. Ondan sonra şekerini dökeceğim.
şeker ne kadar döküyorsun?
Şekerini de kendi şeyine göre.
Kendi şeyinle mesela yani bir ölçek kafanda.
Ta, çok mu tatlı, normal tatlı, orta tatlı.
Orta tatlı
Bir bardak dök.
bir bardak da toz şeker döküp sonra onu da mı kaynatacaksın?
Yani su bardak. Ha. Onu da kaynatacağım beş dakika.
beş dakikada onu kaynatacaksın.
Ondan sonra indireceğim, hemen kaselere dökeceğim.
Hmm, bu kadar basit yani.
Hı.
Vay anasını ya.
İşte bak gel koyuluğuna. Şimdi dökeceğim ben onu. Bak. Hı. Gördün mü?
Tamam.
Şimdi sütünü dökeceğim.
Şimdi sütü döküyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. İçeceğim diye almış, bir bardak içmiş, unutmuş. Hı. Şimdi bu pişecek. Koyulaşacak.
Puding gibi yani.
Hı hı. Tamam. Şimdi görev ocağın.
Bu şimdi ağzı açık mı pişecek?
Ha, az açık pişecek. Taşalım.
Dolma da yapıldı. Evet, Nisan ayında on bir mi on iki mi Nisan? Ne güzel yağmur yağıyor. Meram Belediyesi de çadır kurmuş. Orayı almışlar galiba. Biz de tepsilerde Nisan suyu hazırlıyoruz. Evet aney. Onu beklerken bir türkü sipariş versek.
Boş durmayalım.
Akşam olur gizli, gizli ağlarım. Kaderin elinden iyi anlarım. Kedere öğütmekle geçti yıllarım. Beni değirmende taşa döndürdün. Lanet olsun sana ey zalim felek. Benim ömrümü yeniden başa döndürdün. Yesem de içsem de ölü gibiyim. Aklım başımda yok, deli gibiyim. Suya düşmüş söğüt dalı gibiyim. Yerimi yurdumu düşe döndürdün. Lanet olsun sana ey zalim felek. Ömrümü yeniden başa döndürdün. Lanet olsun sana ey zalim felek. Beni değirmende taşa döndürdün. Bir gün buradayım, bir gün şurada. Gönlümü göç eden kuşa döndürdün. Çok şükür gurbeti bitirdim derken yolumu yeniden başa döndürdün. Lanet olsun sana ey zalim felek. Beni değirmende taşa döndürdün.
Şak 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 anne. İsyanın güzeldi.
Çektin mi?
<laughs> Çekiyor. Video çekiyor şu an.
Tamam.
Tamam, bitinceye kadar çekeceğim. Evet, bu arada yaprak sarmamız da düdüklünün içinde.
Hı.
Yaprak sarması.
Aç da bir dinleyeyim bakalım.
Yaprak sarması. Şu an çekiyorum anneciğim.
He? Ne çekiyor?
Şu an çekiyorum. Bitinceye kadar çekiyorum.
Bitti bitti.
Hayır, şeyi. Sütlacın yapımını.
Ama daha o pişecek şey. Bitsin ondan sonra.
Ne kadar pişecek?
İşte koyulaştık. Ben sana gösteririm.
İyi, hadi bakayım.
Daha pişecek.
Bu birinci videomuzdu.